Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Berke, bugün sizinle beraber kafa topu oynayacağız. Yanımda Taha var. Ee, Taha'nın ortak video çekeceğiz. Hmm, Taha'nın ilk videosu olacak. Taha gir videona abi. Başlat videonu seninle.
Tamam abi, başlatıyorum.
Kanalın e, aşağıda olacak. Taha'nın abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Yanımda Berke, Berke var. Ama ben onu ama ben onun o, o benden büyük olduğu için abi diyeceğim, kusura bakmayın.
Aynen. Aynen arkadaşlar, bugün Taha'nın ilk videosu. Bizim kanalımız onun açıklama kısmında olacak. E, hemen başlayalım arkadaşlar. İsmin ne?
İsmim Ahmet Ta.
Ahmet Aga, tamam. altı yüz yetmiş beş mi?
He, altı yüz yetmiş beş.
Evet. Ahmet, sana Ahmet mi desem Taha mı desem bilemiyorum videolarda. Gelecek şimdi arkadaş isteği gönderdim sana, geldi mi? Evet, kabul et.
Geldi.
Yani maç yapalım seninle hemen. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Ya gördüğünüz gibi kimse açık değil arkadaşlar. Yani bir sürü kişi var ama hiçbiri açık değil. Belki olsaydı onlarla video çekebilirdim. Ee, bazı arkadaşlar benimle maç yap diyor ama ben yapamıyorum. Müsait olmuyorum. doksan saniye bir maç. yüz beş saniye bir maç. Temiz mi?
Temiz.
Tamam, bir şey gönderdim. Kabul et.
Evet, tamamdır.
Arkadaşlar video like atmayı unutmuyoruz bu sırada. Ben bayağıdır oynamıyorum ya.
Ben çok tipsizim ona.
Ben basamıyorum.
Evet.
Ha, tamam, bunu alayım.
Durun ben. Büyük kale, tamam.
Hadi gir abi. Benim hayvan gibi param var.
Devam.
Taha'nın yok. yetmiş bin lira yapıp kaptırdım. Ben biraz salaklık yaptım.
Ben, bende elli lira var. Ben oyunu oynayamıyorum.
<laughs> bir sıfır.
Bak işte böyle yapıyorum abi ben. Hop. Şimdi gol atamayacağım, uyuz olacağım.
Koçum benim. Sen kime gol atıyorsun?
Sen kime gol atmaya çalışıyorsun?
Karşında Pro Berke babam varken düzgün olacaksın.
Allah.
Asiktir. O tam kale, tam anında bir de çok severim ben.
Hadi gol, hadi.
Mal niye kullandın ki?
Zıpla zıpla.
Hayır.
<laughs> Hayır, hayır.
Ve git artık kaleci şerefsizin oğlu babasının kızı. Ne yapıyorsun oğlum sen kalenin orada? Benim kalenin orada mal mısın? <laughs> Allah, klon kaleci attı.
Yeah.
Piç klon kaleci. Gel bakayım. Hop. Yemedik ki ama böyle atarım golü. Gel maçı bırak, dövüşelim hadi. Hadi gel.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Gel buraya. Hop arkadaşlar, bugünün ikinci videosu.
Nasıl gol attım ama?
Bugünün ikinci videosu arkadaşlar. Emeğe saygı, beğenmeyi unutmayın. Hop.
Allahu Ekber.
Oh. Kulaklıkları az önce kulaklığını kulaklık takanlar için saygı duruşu istiyorum.
Hadi gel hop. Gel lan buraya.
Oğlum sana özellik kullanmasam yeter lan. Oğlum seni çok fena. En son ki benim bu videomda çok heyecanlı geçmişti. Arkadaşım bir otuz kilo <laughs> verdim yazmış gerçekten.
Allah.
Kafada bir çekmeli bayağı olmuştu. Ben de dedim ta senle gel ortak video çekelim kanka dedim.
Gel Minecraft'a gir. Benim hiç seyircim yok lan.
Oğlum sekiz üç yeni, sekiz üç yenileceksin ya da sekiz dört. Yani çevirmem mümkün değil yani. Ha bak çektim. Gel buraya, maçı bırak, gel buraya. Hop.
Kafa atarım sana.
Gel abi, gel abi, gel abi, gol. Arkadaşlar yakında yakında mobilden de facecam'li videolar gelmesi gelecek yani.
İbrahimovic mi sana?
Gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yoruldum.
Ben oynamayı bilmiyorum. <laughs>
Şöyle durayım bakayım. Hop.
Hadi.
Hop hop.
Allah.
Ta çok eziksin dostum.
Oyun oynamayı bilmiyorum abi, çok zor. Bilgisayardan olsa şu anda şey on üç on iki olurdu. Lan nasıl vurdun uzaktan?
Oğlum sen mal gibi hareket etmiyorsun.
Sen hack, hacksin.
Hı hı. Ekim ben.
Allah.
İzmobil için izin veriyor ya kaçmaya. Ben ekim. Arkadaşlar online oyunca kesinlikle hack olmuyor. Bizim eski kanalımızda adam biri online oyunlara hack yap dedim. Hack olmuyor dedim. Adam hala hack yap falan filan diyordu. Online oyunlarda hack olmuyor arkadaşlar.
Hadi gol. En azından iki, altıncı şeref golümü attım.
En azından on fark var. En azından on bir fark oldu. Neyse arkadaşlar, video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı unutmayın ve görüşmek üzere.
Ee, ta videosunu bitirdi. Ben de bitireyim. Ee, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu büyük skor şerefine bu videoya on, on yedi geldi ya. Ben bu videoya on like istiyorum arkadaşlar. Ee, e, uzun süredir mobilden e, video gelmiyordu. Bunun şerefine like patlaması bekliyorum. Gözünüzü gösterin gölgeler. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.